Açılar. Açılar iki tane ışının A, B ışını ve A, C ışını. Başlangıç noktaları yani A noktaları ortak olacak şekilde birleştirilmesiyle elde edilen şekildir. Elde ettiğimiz bu şekle açı diyoruz. Ortak olan köşe A köşesi, burası B noktası, burası da C noktası. Bu açıyı adlandırırken adlandırmaya kollarından başlıyoruz. Bu açıyı BAC açısı demek için ortadaki harfin üstüne şöyle şapka koyuyoruz. Ya da CAB, gene şapka koydum. Ya da sadece köşedeki harf A diye isimlendirebilirim. Bir açıyı isimlendirirken 3 farklı yol kullanıyorum. Kollarından başlıyorum. Ya BAC açısı diyorum, ya CAB açısı diyorum ya da sadece A açısı diyorum. Eş açı. Eş kelime anlamı olarak aynı anlamına gelir. Yani elimde bir açı varsa bir P, R, S açısı olduğunu düşünüyorum ve bu açının ölçüsünün 60 derece olduğunu söylüyorum. Başka bir açı çiziyorum. K, L, M açısı. Bu açının ölçüsünün de 60 derece olduğunu söylüyorum. Şimdi bu iki açıyı incelediğim zaman gördüğüm şey ölçülerinin eşit olduğu. Yani PRS açısının ölçüsü. Bu şekilde göstermiştik. Bazı yerlerde buraya M harfi koyarak da gösterir. İkisi de aynı anlama gelir. Değişen bir şey olmaz. Buradaki PRS açısının ölçüsüyle KLM açısının ölçüsü birbirine eşit ve 60 derece. Ölçüleri eşitse, yani elindeki açıların ölçüleri eşitse açılar birbirine eştir diyoruz. PRS açısının ölçüsü 60 derece, KLM açısının ölçüsü 60 derece ise buradaki PRS açısı eştir KLM açısına derim. Bir açıya eş açı çizmek için bazı yöntemler var. Bu yöntemler açı ölçer kullanılarak yapılabilir, pergel kullanılarak yapılabilir. Ama temelde iki açının eş olduğunu söyleyebilmem için bunların ölçülerinin birbirine eşit olması gerekiyor. Geldim açıların birbirine göre oluşturdukları durumlara. Açılar birbirlerine göre oluşturdukları durumlardan birincisini biz X harfi olarak modelliyoruz. X harfini büyük bir şekilde çizdiğimde, uçlarına ok koyup bunları doğru olarak kabul ettiğimde, bu bir D doğrusu olsun, bu da bir M doğrusu olsun. D ve M doğruları birbirlerine şuradaki noktada değdiler. Değdikleri noktaya A noktası dedim ve diyorum ki D doğrusuyla M doğrusunun kesişimi A noktasıdır. Kesişim sembolünü kümelerde kullanmıştık. Ters N biçimindeydi.
Bu iki doğru birbirini kestiklerinde ilk görünüşte 4 tane açı oluşur. Oluşan bu açılardan yukarıya bakan açıyla aşağıya bakan açı, sol tarafa bakan açıyla sağ tarafa bakan açının ölçüleri birbirine eşittir ve biz bunlara ters açılar deriz. İsimlendirebilmek için doğruyu oluşturan noktalardan bir kısmını seçiyorum. Buraya A demiştim, buraya B dedim. Burası C, burası D, burası da E noktası oldu. Şimdi buradaki açıları önce okuyorum. EAB açısı. EAB açısının ölçüsüyle DAC açısı, DAC açısının ölçüsü birbirine eşittir. Çünkü bunlar ters açılardır. EAD açısının ölçüsüyle EAD açısının ölçüsüyle BAC açısının ölçüsü, BAC açısının ölçüsü birbirine eşittir. Çünkü bunlar ters açılardır. Diyelim ki bana şöyle bir model verdi. Bu model üzerinde buradaki açıyı 70 derece olarak söyledi. Buraya A kadar dedi, buraya B kadar dedi, buraya da C kadar dedi. Ve benden A'nın, B'nin ve C'nin kaç derece olduğunu bulmamı istedi. Şimdi 70 derecelik açıyla aynı köşeye sahip olan 3 tane açı var burada 70 dereceden farklı olarak. Bu açılardan bir tanesi B açısı. B açısıyla bana verilen 70 derecelik açı ters açı oldukları için direkt B açısının ölçüsü 70 derecedir derim. Burada bir doğru oluştuğu için ve bir doğru üzerinde oluşan açı doğru açı olduğu için, yani buradan buraya kadar tam tur attığında 180 derece olacağı için C açısını bulmam için yapmam gereken yöntem 180 dereceden 70 dereceyi çıkarırım. Geriye 110 derece kalır. Yani C açısının ölçüsü 110 derecedir derim. C açısıyla A açısı ters açı oldukları için de A açısının da ölçüsü 110 derecedir derim.